Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Twitter'da isim değiştirme nasıl yapılabilir? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi Twitter'a giriş yapıyorum. Twitter'da iki farklı bölüm var değişiklik yapabileceğimiz. Birincisi kullanıcı adınızı değiştirebiliyorsunuz. İkincisi de profildeki isminizi değiştirebiliyorsunuz. İlk olarak biz buradan kullanıcı adını gösterelim. Sol tarafta 3 çizgi var sol üstte. Buna dokunuyorum. Ve en altta ayarlar ve gizlilik diyor. Buradan da hesap bölümüne geldiğimde kullanıcı adı en üstte. Buraya tıklıyorum ve bunu silerek istediğim değişikliği yapıyorum. Eğer daha önce kullanılan bir isim değilse bitti dediğinizde şöyle yeşil tık yandığında kullanıcı adınızı yenisiyle değiştirebiliyorsunuz. Peki bu kullanıcı adıydı. Diğeri de profildeki isim. Bunun için de hemen yine 3 çizgiden profile geldik ve burada profili düzenle diyorum. Profili düzenle dediğimde isim bölümü çıkıyor. Burası kullanıcı adı olarak otomatik olarak geliyor ama sizler özelleştirmek isterseniz buraya isim kısmına kendi isminizi yazarak da kaydet deyip değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Twitter'da isim değiştirmek son derece kolay. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Lütfen beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.